Yaptık göklere, baş döndüren yerlere engel tanımaz aşarız yüce engin dağları el verir uzanırız mor siyah bulutlara ben Türk komandosuyum düşmanı çelik ben çemle ezerim her yerde ben varım havada karada denizde her zaman ve her yerde hazır, hazır daima hazır hazır daima hazır kim? Türk askeri Mehmetçik Türk askeri Allah. Mehmet. şerefine. Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Bu şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Bu şehitler aşkına. Bu sen Allah aşkına. Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar. Vatan toprağı için biz can verip can alanlar. Şehidin bir damla kanına gökyüzünü yakacağız. İnsan büyür beşikte mezarda yatmak için. Kahramanlar can yaratmak için semin kan kırmızı ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım fena arşa açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüzün alsanca Dalgalanacak bu bayrak Yankılanacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü eğer bir sözü varsa Ezilecek başı Hayır hangi delikteki yılansa Gerisi teferruattır söz konusu vatansa